Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalancı su böreği yapacağım, sodalı. Gerekli malzemeler: bir paket böreklik yufka, üç adet yumurta, bir adet soda, süt, sıvı yağ ve peynir. Peyniri istediğiniz çeşit kullanabilirsiniz. Önce tepsimizi yağlıyoruz. Evet. Şimdi böreğimizi önce iç malzemesini hazırlıyoruz. Önce yumurtalarımızı bir kaseye kırıyoruz. Sıvı yağımızı ve iki bardak da süt. Evet. Şimdi iyice çırpıyoruz ve sodamızı yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet, tepsimizin en altına bir adet yufkamızı seriyoruz parçalamadan. Sonra başka bir yufkayı iki parçaya bölüp onu da tekrar iki parçaya bölüp böyle altına yerleştiriyoruz. Eşit bir şekilde yayarak ve üzerine hazırladığımız sütlü, yağlı, yumurtalı kıvamdan bir miktar gezdiriyoruz. Döktüğümüz kıvam tekrardan bir kat. Evet, tekrardan bir kat daha aynı şekilde yufkalarımızı eşit bir şekilde ve üzerine tekrardan hazırladığımız sütlü, yumurtalı, yağlı kıvamdan döküyoruz. Kaşıkla her tarafını gezdiriyoruz. Şimdi bu katında hazırladığımız peyniri, isterseniz içine maydanoz da katabilirsiniz, pul biber, İsterseniz başka peynir çeşitleri, kaşar da olabilir. Elinizde hangi peynirden varsa o da olabilir.
Her tarafına yetecek şekilde döküyoruz. Üzerine tekrardan yine kaşıkla hazırladığımız sosundan döküyoruz. Tekrar üzerine yufka yardımıyla kapatıyoruz. Yufkaları iki üç parçaya büyüklüğüne göre bölebilirsiniz. Tekrardan döküyoruz. Evet. Son katını da koyduk yufkaların. Şimdi kapağını kapatacağız böreğimizin. Evet, bu ilk başta bütün yufkayı kullanmıştık. Tepsiden taşmıştı. Böyle, böyle kapatıyoruz. Ve elimizde ayırdığımız böyle yarım yufkayı bire yakın üzerine kapak şeklinde böyle her tarafı eşit şekilde olacak şekilde kapak şeklinde yapıyoruz. Evet. Şimdi kalan sosumuzu üzerine hepsini eşit bir şekilde gezdiriyoruz. Evet, sosumuzun hepsini döküyoruz. Çatal yardımıyla sosu içine daha iyi çeksin diye böreğimizi böyle çatala deliyoruz. Fırınımızı yüz seksen iki yüz derece arası ayarlıyoruz. Bir beş on dakika fırına koymadan sosumuz çekiyor. Evet, böreğimizi fırınımıza koyduk. yüz yetmiş dereceye ayarladık. Üzeri kabarıp pişirene kadar pişiriyoruz. Bir yarım, yarım saat, otuz beş dakika falan.